Noel bayramıyla Müslümanın ne alakası vardı? Bu bir özentiydi, bu bir taklitti, bu bir benzemeydi, bu bir akılsızlıktı, bu bir çılgınlıktı. Geçmiş hayatının hesabını, muhasebesini yapacakken, geçmiş hayatı unutmak için sayısız günahlar işledi, sabahlara kadar sarhoşlukla uğraştı ve Müslümanları da ister istemez televizyonların başında içki içenleri seyrettirdiler bize. Müslüman yavrularımıza dansöz seyrettirdiler. Bunları yapanlara Allah lanet etsin. Adını da çağdaşlık koydular, adını Avrupa medeniyeti koydular. Fakat içkiden başka bir şey gösteremediler, dansözden başka bir şey gösteremediler, hiçbir muhasebe yapmadılar. Bir tanesi çıkıp da televizyonda geçmiş yılın muhasebesi şöyle oldu, böyle geçti, şöyle olaylar oldu diye insanların aklına, mantığına hitap edecek hiçbir program yapmadılar. 5 kanalın 5'i de tamamen eğlenceye tahsis edildi. Fuhuş eğlencesi, içki eğlencesi ve çılgın eğlence. Zavallı Müslüman Türk milleti. Vallahi ve billahi bu devlet Müslümanların devleti değildir. Vallahi ve billahi bu idare Müslümanlar idaresi değildir. Bunu böyle kabul etmek zorundasınız. Müslümanın kitabında yılbaşı gecesi var mı? Müslümanın kitabında eğlenmek, içkiyle, şantözle, dansözle eğlenmek var mı? Hz. Muhammed'de var mı böyle şeyler? Böyle şey var mı Müslümanlar? Kimi kandırıyorsunuz? Allah'ın kitabında var mı böyle rezaletler? Müslümanın devleti böyle devlet olur mu? İçkiyi reklam eder mi bir devlet? Dansözü reklam eder mi bir devlet? Çılgınlığı reklam eder mi bir devlet? Böyle devlet olur mu? Hangi Müslümanın devletinden bahsediyorsunuz? Hangi Müslümanın yönetiminden bahsediyorsunuz? Hangi Muhammed ümmetinden bahsediyorsunuz? Söyletmeyin. Allah aşkına ağlatmayın Müslümanları. Ahı tutar, mazlumun ahı korkunç olur. İşte Stalin kafirinin, Lenin kafirinin katlettiği mazlumların ahı, bakın Rusya'da ne biçim çıktı. Şimdi domuz sürüleri gibi ağaç kabuğu yiyorlar, ekmek bulamıyorlar. Domuz sürüsü Ruslar, domuz sürüsü Rusya, aç kaldı, ağaç kabuğu yemek suretiyle birbirlerini kemiriyorlar. Vallahi Müslümanlara daha biraz zulmederseniz, daha da ileri giderseniz, Türkiye'nin akıbeti Rusya'dan kötü olacak.
Yapmayın. Namaz kılıyor diye subay ve astsubayları ordudan atmayın, Allah aşkına yapmayın. Mazlumun ahı mahveder sizi. Başörtüsüyle üniversitenin kapısına geliyor diye kapıdan geri çevirmeyin. Bu mazlumların ahı üniversitenizin altını üstüne getirir sizin. İşte Rusya, işte Yugoslavya, işte Balkanlar, işte şu, işte Rusya, işte Yugoslavya, işte Balkanlar, işte şurası, işte burası. Mazlumun ahı kıyameti koparıyor dünyada şimdi. Amerika'ya sığınmayın, Amerika'ya güvenmeyin. Vallahi 10 sene evvel Şehzadebaşı kürsüsünde Rusya'nın çökeceğini, dağılacağını alenen söylemişiz. Şimdi buradan da 2000'li yılların içinde Amerika'nın paramparça olup dağılacağını buradan resmen söylüyorum. Vallahi dağılacak, yeminle söylüyorum. Amerika'nın zulmü Rusya'nınkini geçmeye başladı. Körfez zulmü, İslam ülkelerine yaptığı zulüm, sömürgecilik, bölgecilik ve Amerikan halkını besleyeceğim diye dünya milletlerini soyguna, soyup soğana çeviren kafir Amerika, zalim Amerika, kahrolası, katlolası Amerika çökecektir. Bunu buradan söylüyoruz. Eroinle çökecek, AIDS rezaletiyle çökecek, kokainle çökecek, bir yerden çökecek bu da. Müslümanların gayretiyle demiyorum. Zamanı nasıl kullandılar görüyorsunuz ve bize de nasıl telkin ediyorlar. 365 gününüz geçmiş gitmiştir. Hesabını yaptınız mı? 365 günün içinde günde 5 vakit namaz vardı. Hepsini mükemmel olarak eda ettiniz mi? 365 günün içinde bir aylık Ramazan orucu vardı. Hakkını eda ettiniz mi? 365 gün içerisinde insanlarla oturup kalktınız, yiyip içtiniz, haksızlık ettiniz mi? Karşılıksız çek verdiniz mi? Karşılıksız senet verdiniz mi? Kaç kişiyi aldattınız? Üzerinizde kaç kişinin hakkı var? Hiç düşündünüz mü? İnsan yeni yıla bu düşüncelerle girmesi lazım. Muhasebe yaparak girmek lazım. Bir mahalle bakkalı bile akşam bakkalının kepengini çekerken bugün ben ne kazandım ne kaybettim diye muhasebe yapmadan bakkal bile kepengini kapatmıyor kardeşim. Sen neyle kapattın 91 yılını?
Yaptın mı bir muhasebe? Kaç insanın hakkını yedin? Kaç insana haksızlık ettin? Kaç insana yalan söyledin? Kaç insanı aldattın, atlattın? Kaç insana, evine, ev halkına ne yaptın, ne ettin, zulüm mü ettin, adalet mi ettin? Düşünebiliyor musunuz? Ki İslam hukuku bu konularda öyle hassas, öyle ince, öyle titiz davranıyor ki, bakınız mesela bir Müslüman için hiçbir günah işlememiş olsa, hiçbir günah işlememiş olsun bir Müslüman, ama yapamayacağı bir şey için birine söz versin. Ben bu işi yaparım desin, yapamasın. Ben sana şunu alacağım desin, almasın veya alamasın. Ben falan saatte falan yerde bulunacağım desin, oraya o saatte gelmesin, sözünde durmasın. Yapmayacağı şeyi vaat etsin, söylesin. İşte bunun günahı, hiçbir günah olmasa o Müslümanda, bunu söz verip de sözünde durmamanın günahı cehenneme gitmesine kafidir diyor dört mezhebin alimi. Niye? Kur'an çok şiddetli hitap ediyor bu noktada. Ne diyor? Lime ya eyyühellezine amenu, ey müminler. Lime tekulune ma la tef'alun. Niçin yapmayacağınız şeyi söylüyorsunuz? Bakın, Kur'an'daki en şiddetli ayetlerden birisi budur. Lime tekulune, niçin söz veriyorsunuz? Kavil demek söz demek. Kavil, mukavele, sözleşme buradan geliyor Arapça. Lime tekulune, niçin söylüyorsunuz? Niçin söz veriyorsunuz? Niçin yaparım, alırım, ederim diyorsunuz? Ma la tef'alun, yapmayacağınız şeyi veya yapamayacağınız şeyi niçin söylüyorsunuz? İşte hiçbir günah olmasa da bunu işlese o kişinin cehenneme gitmesine vallahi yetecek. İkinci, Allah Resulü buyuruyor ki yine bir Müslümanın hiçbir günahı olmasa, hiçbir kusuru, vebali olmasa bir Müslümanın sadece kaynağını araştırmadan eşittiği bir haberi araştırma yapmadan bir başkasına söylemesi günah olarak onu cehenneme götürmeye kafidir diyor. Kefa bil mer'i ismen yuhaddisu ma külli semi'a. Her işittiği lafı, o lafı araştırmadan, kaynağını, menbaını bulmadan, bu söz doğru mu yanlış mı diye araştırmadan her işittiği sözü çevresine yayan Müslüman vallahi cehennemliktir diyor Ali.
365 gün geride kaldı. Ne yaptık? Kimleri aldattık? Kimleri atlattık? Kimleri çatlattık? Bir hesap yapanınız var mı?
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.